Olay öğlen saatlerinde TEM Otoyolu Bataklı Çiftlik mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre TEM Otoyolu'nda İstanbul istikametine seyir halinde olan bir sosyal medya kullanıcısı Bataklı Çiftlik mevkiinde dumanların çıktığını gördü. Hemen telefonuna sarılarak video çeken kullanıcı bu anları sosyal medyasına yükleyerek bölgeyi tam bilmediğini ve yetkililere haber verilmesini istedi. Bazı vatandaşlar ise durumu polis ekiplerine bildirdi. Polis ekipleri yapılan ihbar sonrasında bölge trafik ekiplerine bilgi vererek alanın kontrol edilmesini istedi. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri de anız yangını ihbarı alarak bölgeye gitti. Hem polis hem itfaiye hem de jandarma ekipleri yoğun ihbar sonrasında teyakkuza geçerek bölgeye intikal etti. Gökyüzünü kaplayan dumanlar kısa süre içerisinde kontrol altına alındı. Duyarlı vatandaşlar tarafından anız yangını önlenirken itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla söndürülerek kontrol altına alındı.
Yangın ya.
Bence de yangın.
Girsene. Girebiliyorsan.
Nasıl giriliyor bilmiyorum ki oraya. Şuralardan bir yerden giriş olsa. Oha. Başka bir şey olamaz ya. Yanıyor bence de. Onun içinde bir de ne yakacaklar?
Sen dikkat et. Ne o?
Bak, aa bak pis dumanı görüyor musun?
Ne görünüyor?
Ne hale soktu burayı.